Ben diyorum ki bunu tam olarak gerçekten kim yaptıysa o çıksın ortaya. Ben diyorum ki bunu tam olarak gerçekten kim yaptıysa o çıksın ortaya. Ben diyorum ki bunu tam olarak gerçekten kim yaptıysa o çıksın ortaya.
Yurdanur'la ben Nazmiye'yi öldürdüm. Ne için öldürdüysem öldürdüm. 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 Ha, Yurdanur olayına gelirse ben Yurdanur'dan şikayetçi oldum. Akçaabat'a bakalım geldiğinde benden karşılaştığında bakalım ne yapacak? O kadar delikanlı olabilecek mi?
O Akçaabat, o park denilen adı geçen park deniz kıyısında. Çocuk parkı da var orada, çay bahçesi de var orada. Hanım, geleni gideni çok oranın.
Açık alanda.
Hemen yanında ba- balık barakaları var, balıkçı barakaları var yine. Oradan balığını tutan kıyıya satıyor. Hemen yanında ba- balık barakaları var, balıkçı barakaları var yine. Orada ayrıyetten Trabzon'dan var.
Orada da mı balıkçı barakaları var?
Trabzon'dan gelen bir minibüs çoğunlukla o parkın önünde duruyor. Çok kişi oradan iniyor, çok kişi oradan binip istediği yere gidiyor. Yani orası bir minibüse binme merkezi gibi bir yer. Yani orası bir minibüse binme merkezi gibi bir yer. Yani orada oturup cinayeti yok ben götürdüm bilmem ne yapıp konuşması mümkün değil. Polisin bunu buraya katmasını da ben bir anlam veremiyorum.
Bir insan neden cinayeti ben işledim der. Bir insan neden bir cinayeti ben işledim der.
Yaptığı içindir. Yaptığı içindir. Tamam mı? Tamam.
Kim verdirdi sana ifade?
Ne? Ha.
Kim?
Kim verdi dedi?
Kim?
Polis verdi dedi. Var mı bir diyeceğiniz?
Nasıl polis sana ifade verdirir ya?
Niye?
Beraber mi öldürdünüz ya? Artık ben de buraya kadar geldim yani.
Öldürmedik Müge Hanım.
Yani.
Öldürmedik Müge Hanım.
Kim öldürdü o zaman?
Bilmiyorum Müge Hanım. Ne bileyim ben.
Ahmet, o zaman sen bilmediğin bir şey için nasıl ben de öldürdüm dersin? Bir suçu üstlenmek için kimin o suçu işlediğini bilmek lazım. O da benim sevdiğim birisi olacak ki suçu ben üstleneceğim.
Ya ya.
Ben ben çoluğumu çocuğumu bırakıyorum.
Sana derim ki ifade bilgide keskin çıktı bak.
Bir yere gidemezsin.
Ha. Aa bak nasıl gidiyorum.
Sen yaptın annem yaptı.
Aa bak nasıl gidiyorum.
Sen yaptın annem yaptı. Sen yaptın annem yaptı. Sen yaptın annem yaptı. Sen yaptın annem yaptı.
Hasan, Ahmet'e bir şey soracağım diyorsun. Sor hadi.
Yengeni yemek götürdük. Ne zaman götürdük? Susma Ahmet.
Hiçbir zaman.
Ne zaman senle ben yengenin yanına araba babam da dahil olmak üzere öldürmek için gittik? Susma.
Millet konuşuyor oğlum, sen de konuş. Millet konuşuyor oğlum, sen de konuş. Gel.
Gitmedik ya.
Ye- Yengen öyle bir kadın mıydı?
Gitmedik ya. Değildi.
Bak ben buraya kadar doldum ha. Ben buraya geliyorsam şu ekranlara çıkaysam çocuklarım için çıkarım. Onları yalnız bırakmayayım diye çıkarım. Ben iki tane evladımın peşindeyim ya. Niye bu yalanı konuştun da bizi bu durumlara soktun? Kim verdirdi sana bu ifadeyi? Ben mi dayandım boğazına ki ver bu ifadeyi diye?
Ne saklısın?
Bak kadın diyor ki demişim ki sizi evimde yengen kabul etmemiş. Ben yengeni dövmüşüm siz var diye. Acaba seni mi dövdüm yengeni mi dövdüm? Kaç defa attım seni kapıya evden?
Niye attın?
Camı kırdı, kapıyı çarptı, komşular şikayet etti. Ben de geldim dedim ya ne senin derdin? Ben yaparım deyince ben de dedim çık evden dışarı. Kaç defa gönderdim. Gitti gene eşim aldı geldi. Yattığı yer dedi yatılacak bir yer değil dedi.
Öyle mi oldu Ahmet?
Ya.
Ne istiyorsunuz benden? Söyle şunu isteriz de ya.
Ben de yoruldum.
E yorulsan doğru.
Yorulduysan söyle doğruyu da kurtul da.
De tamam mı? Tamam.
Kim verdirdi sana ifade?
Ya. Ha.
Kim?
Kim verdi dedi?
Kim?
Polis verdi dedi. Var mı bir diyeceğiniz?
Nasıl polis sana ifade verdirir ya?
Niye? Dört gün ızdıraplar içinde biz geçirdik o karakolda.
Beraber mi öldürdünüz ya? Artık ben de buraya kadar geldim yani.
Öldürmedik Müge Hanım.
Beraber mi öldürdünüz ya? Artık ben de buraya kadar geldim yani.
Öldürmedik Müge Hanım.
Beraber mi öldürdünüz ya? Artık ben de buraya kadar geldim yani.
Öldürmedik Müge Hanım.
Kim öldürdü o zaman?
Bilmiyorum Müge Hanım. Ne?
Kim öldürdü o zaman?
Bilmiyorum Müge Hanım. Ne?
Bir insan neden cinayeti ben işledim der.
Ne bileyim ben.
Ahmet o zaman sen bilmediğin bir şey için nasıl ben de öldürdüm dersin? Bir suçu üstlenmek için kimin o suçu işlediğini bilmek lazım. O da benim sevdiğim birisi olacak ki suçu ben üstleneceğim.
Ya tamam ya.
Ben, ben çoluğumu çocuğumu bırakıyorum.
Sana derim ki ifade bilgide keskin çıktı bak.
Bir yere gidemezsin.
Ha.
Sen yaptın annem yaptı. Sen yaptın annem yaptı. Sen yaptın annem yaptı.
Tamam.
E neden bu kadınları böyle konuşturuyoruz ama? Biz ismini ismini bilmiyoruz.
Ben
Ne belli iş ortağı değil ama. Biz ismini ismini bilmiyoruz.
ben
Ne belli iş ortağı değil ama. Sen böyle konuşmadın mı?
benim hakkımda mı konuşuyorlar? Sana değiller onu.
E tamam bana değil.
Tamam var mı yok mu?
E yok. Ne var? Ben o ev, ben o eve nerede geldim Ahmet?
Tamam bitti. Bana niye diyorsun? Bana deme.
Geldim yattım mı ben o evde hiç?
Yatmadın.
Yengen sana babandan rahatsızlık duyduğunu anlattı mı?
Söylemedi öyle şey.
Bir daha yakın bir haline şahit oldun mu?
Olmadı.
Samimiyetlerini gördün mü?
Görmedim. Yengem ilk gelin geldiği zaman işte komşunun evinin orada omuzlarını ezdi, onu gördüm.
Dedim yenge dedim, gelinim birazcık büyüdü dedim. Bu kadar.
Bu çocuklar da eğer bu kadar boyunları büküp duruyorsa sen de belki de bu çocuklara göstermediğin şefkati, belki ona daha evlat gibi davrandın ama bunlar senden o babalığı görmedikleri için seni o manada da kıskanmış olabilirler.
Ezmesin dedi, belki evde korumuşumdur yani.
Ama bu, bunun da kıskanıldığının farkına varman lazım.
Ben bunu inkar etmiyorum. Bak beni buralara getirenlere ben şimdi nasıl evlat diye bakayım?
Seni niye?
Beni buralara getirenlere ben şimdi nasıl evlat diye bakayım?
Seni niye?
Beni buralara getirenlere ben şimdi nasıl evlat diye bakayım?
Seni niye?
İçeri aldıktan sonra ilk ifadede de Ahmet yapmıştı diye de bir ifade söylüyor.
Gelinin için üç tane oğlunun başını nasıl yakarsın? Çok açık ve net.
Ya yakmadım Müge abla.
Yaktın abi, yaktın. Sen bunların adını verdin.
Ya la ilahe illallah.
Polis bunu çekmiş telefona bize dinletmiş.
Madem baban onların adını verdi diye babana hiddetlendiler. Hasan Şükrü'nün suçu neydi?
Ya Müge Hanım bu gidip değil ismimizi. Polis dedi kayınpederinden gelinin arasında ilişkisi vardı. Hasan Şükrü sen o bu uydunuz yaptınız bu işi.
Katışmadım deseydim bu olaya mesela.
E dedim ama Müge Hanım yok. Ben meraklısı değilim yani. Olan durum bu. İşe yollay beni sonra da gidiyor ismimi veriyor. Yani niye diyorsun bunu? Sen hiç değil misin ki benim kardeşim de bu bu sebeplerden dolayı? Yok. Sen hiç değil misin ki benim kardeşim ama bu sebeplerden dolayı bu işin içinde girdi.
Ha.
Benim tarafımdan bakar mısın olaya?
İfade.
Bakamazsın. Sen hiç değil misin ki benim kardeşim de bu bu sebeplerden dolayı? Yok. Sen hiç değil misin ki benim kardeşim ama Bu sebeplerden dolayı bu işin içine girdi. Benim tarafımdan bakar mısın olaya?
İfademde.
Bakamazsın. Diyorum bak, ifade bilgiden keskin çıktı.
Ya var mı Müge abla?
Ne diyeyim size ben? Ne diyeyim?
Otur oraya, niye gidiyorsun?
Ne oturacağım ya? Ne oturacağım?
Niye gidiyor? Gitmeyeceğim. Bak ben ben çoluğumu çocuğumu bırakıyorum.
Ben sana derim ki ifade bilgiden keskin çıktı bak.
Buraya geliyorum.
Keskin sirke küpüne zarar diyorum sana bak.
Bir yere gidemezsin. Bir yere gidemezsin sen.
Ha. Gidiyorum ha, gel bak şey.
Gidemezsin.
Aa bak nasıl gidiyorum.
Sen yaptın annem yap. Sen yaptın annem yap. Sen yaptın annem yap. Sen yaptın annem yap.
Bir insan neden bir cinayeti ben işledim der.
Yaptığı içindir. Yaptığı içindir.
Yurdanur'la ben Nazmiye'yi öldürdüm. Ne için öldürdüysem öldürdüm. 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 Ha Yurdanur olayına gelirse ben Yurdanur'dan şikayetçi oldum. Akçaabat'a bakalım geldiğinde benden karşılaştığında bakalım ne yapacak? O kadar delikanlı olabilecek mi?
Yine söylüyorum, ben yine burada Ahmet'e söylüyorum. Ahmet, eğer üçünüz işlediyseniz bu cinayeti, ilk anlattığın gibi ise <coughs> seni de yanlarında alıp sürükledilerse gel bunu anlat diyorum sana. Yok diyorsun üçümüz işlemedik. Sen böyle söylediğin için, sonradan da hayır dediğin için şimdi ister istemez herkes, herkes o zaman diyor ki Mehmet Ali ile Seyfettin mi işledi ki bu cinayeti? Ahmet de babasıyla Hasan Şükrü'nün üzerine attı başta. Şimdi de hayır dedi diyor.
Yurdanur'la ben Nazmiye'yi öldürdüm. Ne için öldürdüysem öldürdüm. Yurdanur'la ben Nazmiye'yi öldürdüm. Ne için öldürdüysem öldürdüm. Yurdanur'la ben Nazmiye'yi öldürdüm. Ne için öldürdüysem öldürdüm. Akçaabat'a bakalım geldiğinde benden karşılaştığında bakalım ne yapacak? O kadar delikanlı olabilecek mi?
Kahvenin köşesinde değil Müge Hanım. O Akçaabat, o park denilen adı geçen park deniz kıyısında. Çocuk parkı da var orada, çay bahçesi de var orada.
En rahat konuşulacak yer, bir yerde dinlenme şansın var, duyulma şansın var.
Hayır Müge Hanım.
Birini parka götürüp en rahat şekilde orada konuşabilirsin açık alanda.
Hayır Müge Hanım. Geleni gideni çok oranın. Hemen yanında balık barakaları var, balıkçı barakaları var yine. Oradan balığını tutan kıyıya satıyor. Ayrıyetten Trabzon'dan var.
Orada da mı balıkçı barakaları var?
Trabzon'dan gelen bir minibüs çoğunlukla o parkın önünde duruyor. Çok kişi oradan iniyor, çok kişi oradan binip istediği yere gidiyor. Yani orası bir minibüse binme merkezi gibi bir yer. Yani orada oturup cinayeti yok ben götürdüm, bilmem ne yapıp konuşması mümkün değil. Polisin bunu buraya katmasını da ben bir anlam veremiyorum.
Ali Yaşar'ın Yaşar'dan alacağı var yüz beş milyar. Uydular onları öldürdü. Ali Yaşar'ın Yaşar'dan alacağı var yüz beş milyar. Uydular onları öldürdü. Kaynanası kıskanıydı. Havayla beraber uydu öldürdü.
Ahmet'i maşa kullandınız maşa. Katili ortaya getirin katili.
Büyük hala diyor ki yengeme geleydi ki geliyorum işte falan yerden. Orada diyorlar ki kaynanan senin adını çıkarttı. Büyük hala diyor ki yengeme geleydi ki geliyorum işte falan yerden. Orada diyorlar ki kaynanan senin adını çıkarttı. Büyük hala diyor ki Ali Yaşar gel buraya. Senin annen geliyor bana diyor ki sağda solda Ali Yaşar'la gelinin adı çıkmaya başladı. Günah keçisi koydu ortaya annemi. Büyük hala diyor ki yengeme geleydi ki geliyorum işte falan yerden.
Orada diyorlar ki kaynanan senin adını çıkarttı. Orada yengeme geleydi ki geliyorum işte falan yerden. Orada diyorlar ki kaynanan senin adını çıkarttı. Orada annemi suçlayın. Ben bunu böyle şey yapamam.
Osmanlı Çam'dan Ali Yaşar ayrılıyorlar. Otur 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 otur.
Konuşsun konuşacağı kadar. Yok konuşacağı kadar konuşsun.
Otur.
Ben bunu böyle dinleyemem.
Dur şimdi sen, sen konuşacaksın, sıra senin.
Hayır olay o.
Ya niye niye ki?
Ben bunu oturup da bunu burada dinleyemem.
Tamam sıra sana verdim, sen konuş.
Ali Yaşar diyor ya Ahmet de bu işin içindeydi. Jandarma ondan aldı bunu. Ben de ondan Ahmet'i suçladım.
Sen şimdi değilsin ki Ahmet'i babam getir diyor ya.
Hangi akla hizmet? Buyur.
Ahmet'i Fala Osman dedi ki karakola getir onu. Ahmet de bu işin içindeymiş. Oğlum havanın karışık işlerinin yüzünden Nazmiye'yi kötüdünüz.
Hı hı. Yani.
Eğer Nazmiye'ye siz getirmiş olmasanız, Nazmiye'yi bilmeseydim Ahmet böyle demezdi.
Hı hı. Aynen.
Ahmet saklayı bir tarafı babasının abisini suçladı. Şimdi
Ee, efendim dün e, yayından sonra Mehmet Ali Çam havası hava halası Hava Hanım'la beraber bir araya geldi. Konuştular. Ben çünkü Hava Hanım'a diyorum ki Hava Hanım bir dinle bakalım yeğenlerini. Sen halasın. Sen daha bağımsız olmak zorundasın. Bakın neler konuştular. Mehmet Ali bayağı artık sinirlenmiş, her şeyi söylemiş.
sen Mehmet Ali bak sen çok yalan konuşuyorsun oğlum, senin gençliğin var. O imiş bu imiş, orayı burayı bırakın.
Ben yalan konuşurum. Ben yalan konuşurum Ali Yaşar.
Yengemin katilini niye arayı bulmaysınız? Kimden şüphe duyarsınız?
Ali Yaşar, Ali Yaşar, Ali Yaşar arayıp Ali Yaşar çıkacak, konuşacak, bulunacak.
Hiç şüpheniz var mı? Şüphe...
Sana
Bağırma, buraya bağırmaya gelmedik, konuşmaya geldik.
adamı delirtmeyin o zaman.
Sen bir kere senin zorla kaldırmış babaannen. Aysel'e gide, git demişsiniz bu akşam, git Aysel'e. Babaannen dönüyor geri geliyor evine. Eve geldiği zaman evde bir değişik de ayakkabı varmış. Mehmet Ali.
Şöyle anlatayım.
Anlat.
Pazartesi günü Murat'ı başkası getiriyor. Saat iki buçuk üç. Saat iki buçuk üç. Saat beş altı civarı. Murat'ın ağlamasına bağırmasına kalkıyorum. Soruyorum ki ne oluyor burada? Diyor bana ki Nazmiye eve gelmedi. Çocuğun ağlamasına uyanırım.
Yalan konuşuyorsun. Ahmet eve gelmedi diye koca karı. Ben delirmedim. Gelmedi diye.
Önce gidiyorum Melahat'a, önce gidiyorum Melahat'a. Ben Osman'ın telefonundan Ali Yaşar'ı o zaman aradım. Ben Osman'ın telefonundan Ali Yaşar'ı o zaman aradım. Ama Ali Yaşar'a yengemin köyde mi olup olmadığını, ben Osman'ın telefonundan Ali Yaşar'ı o zaman aradım. Ama Ali Yaşar arıyorum diyorum ki Osman'ın orada da yok Nazmiye. Zehra teyzesini de aradım, orada da yok. Kayıtlarda var, alın da bakın. Diyorum acaba orada mı, yani bir yere gitti de gelemedi de mi?
Mehmet Ali şeyleri...
Beni dinle, beni. Geldim aşağı yine eve uğradım. Baktım yok. Bu sefer kız kardeşi Salih'e gittim. Bir karış aradan konuşuyor benden. Diyor ki Nazmiye'nin buraya diyor, ne işi var diyor. Buraya gelemez. Nerede? Ne oldu da geldin araysın onu? Niye demiyor da beni dışarı kovmaktan beter ediyorlar. Kayıtlarda var. Alın da bakın.
Sen de şimdi bunun cevabını ver. Kim var diyor evde?
Her şeyi hatırlayan anan söyleyemedi mi? Evdeydi ya.
Anamın hiçbir yerden bir haberi olamaz, olmaz. Ben defalarca sorarım yine, defalarca. Ahmet cumartesinden sonra eve gelmedi diye. Sen Ahmet'in yanına gelme. Niye Ahmet'in yanına gelmiyorsun?
Ahmet'i ben gidiyorken alı gideceğim.
Tabii korkarsın ki konuşur Ahmet diye.
Tabii tabii ben ondan korkarım ya.
Sen diyeceksin Ahmet'e ki Ahmet sen benim babamı, abimi nasıl suçladıysan kendini de akla, onları da akla. Sen utanmıyor musun? Cezaevine gittik de diyorsun ki yirmi beş milyar para var, nerede o para? Koca karıyı evden çıkarttınız, o parayı mı aradınız orada?
Yani ev o kadar büyük bir ev ki zaten abi var ya, arabayla tüketemedik.
Seni koca karı kaldırdı yolladı da niye değilsin ki o kaldırdı beni yollamadı? Niye değilsin?
Beni o kaldırmadı.
Bana bak bak bir şey diyeyim sana.
Ben de konuşayım mı şimdi?
Ne yaparsan yap. Sen Ahmet'i kendi başına bırak, rahat bırak Ahmet'i.
Ben Ahmet'i burada çok bıraktım.
Nasıl suçlarsa orada temizlesin. Sen abilerini bile babanı suçladın. Attın merkez evine. E şimdi ona da yapmadı diyesin. O zaman yapanları söyle. Ahmet gidiyor kendi elinden koymuş gibi gidiyor, elini yerini gösteriyor. Nasıl gösteriyor onu?
Hı hı.
Sen öğrettin orayı ona.
Ben öğrettim.
Bu çelişkilerin işlerine bakarsan, bu işin içinde karıştırıp dönmeye bakarsan işin suçlusu Mehmet Ali. Seyfettin. Nazmiye'yi kim öldürdü?
Ali Yaşar.
Ahmet'i kendi başına bırakacaksın. Ahmet doğruları konuşacak.
Bırakmayın. Yurdanur'la ben Nazmiye'yi öldürdüm. Ne için öldürdüysem öldürdüm. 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 Ha Yurdanur olayına gelirse ben Yurdanur'dan şikayetçi oldum. Akçaabat'a bakalım geldiğinde benden karşılaştığında bakalım ne yapacak? O kadar delikanlı olabilecek mi? Akçaabat'a bakalım geldiğinde benden karşılaştığında bakalım ne yapacak? O kadar delikanlı olabilecek mi? Ali Yaşar'ın Yaşar'dan alacağı var yüz beş milyar. Uydular onları öldürdü. Kaynanası kıskanıydı. Havayla beraber uydu öldürdü. Havayla beraber annem mi yaptı biz onu mu saklayırız?
Ama oğlum onu siz, onu siz. Nazmiye kaybolmadan bir gün önce evdeki oğuş öldü. Nazmiye bir gün sonra evden kayboldu. Sen...
Nazmiye'nin öldürülmesinde bunun sebebi ne mi? Yengem bir yerde dayanamadı daha. Seyfettin'e çıkıp diyor ki öyle şeyler var ki sen bunun altından kalkamazsın anla kaptana.
Yalan.
Ne bu ya ne? Biz yalan konuşuyoruz ya, başka hiçbir şey konuşmuyoruz. Gençliğim var diyorsun ya. Ulan Allah belamı versin gençliğimin.
Ne oldu senin gençliğinden, senin adamlığından?
İşte ne olur?
Ne oldu? Bir şey olmaz ki. Ahmet gidiyor kendi elinden koymuş gibi gidiyor, elini yerini gösteriyor. Nasıl gösteriyor onu?
Hı hı.
Sen öğrettin orayı ona.
Ben öğrettim.
Bu çelişkilerin işlerine bakarsan, bu işin içinde karıştırıp dönmeye bakarsan işin suçlusu Mehmet Ali.
Evet ben.
Ha, Ayşe de dedi ki yok Mehmet Ali yap yapmaz.
Evet.
Seyfettin. Nazmiye'yi kim öldürdüyse onu söyleyeceksiniz.
Ali Yaşar orada. Ali Yaşar orada, Ali Yaşar.
Sen Ahmet'i kendi başına bırakacaksın. Ahmet doğruları konuşacak.
Bırakmayın.
Ahmet'i maşa kullandınız maşa. Katili ortaya getirin katili. Osmanlı Çam'dan Ali Yaşar ayrılığıyla otur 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 otur.
Ben bunu böyle şey yapamam. Konuşsun konuşacağı kadar. Yok konuşacağı kadar konuşsun. Ben bunu böyle dinleyemem.
Dur şimdi sen sen konuşacaksın sıra senin.
Hayır olay o.
Ya niye niye
Ben bunu oturup da bunu burada dinleyemem.
Tamam sıra sana verdim, sen konuş.
Ali Yaşar diyor ya Ahmet de bu işin içindeydi. Jandarma ondan aldı bunu. Ben de ondan Ahmet'i suçladım.
Sen şimdi değilsin ki Ahmet'i babam getir diyor ya.
Hangi akla hizmet? Buyur.
Ahmet'i Pala Osman dedi ki karakola getir onu. Ahmet de bu işin içindeymiş. Oğlum havanın karışık işlerinin yüzünden Nazmiye'yi kötüdünüz.
Hı hı. Yani.
Eğer Nazmiye'yi siz getirmiş olmasanız, Nazmiye'yi bilmeseydim Ahmet böyle demezdi.
Hı hı. Aynen.
Ahmet saklayıp bir tarafı babasının abisini suçladı. Şimdi, şimdi öbürleri de demeyi diyemeyi.
Ali Yaşar Yapı oraya gittiğinde niye bizim ismimizi verdi?
He. Perşembe günü verdiği ifadeyi koydu baba onu ona.
Ali Yaşar, Ali Yaşar Yapı Kibir'de, Kibir'de oraya gittiğinde niye bizim ismimizi verdi?
He. Perşembe günü verdiği ifadeyi koydu baba onu ona.
Soruya soruyla cevap verdi. Her Benim önümü kestirmek için olur olmaz şeyler konuştu. Kalkay bana otuz sene önceki olay anlatıyor. Ya ben otuz sene önce yoktum ki, bana niye onu anlatıyorsun ki? Ne diyeyim sana onda?
Ne anlattım sana otuz sene önceden?
Kalkay otuz sene önce hala aynı demden vuru duruyorlar.
Ya otuz sene önce ne konuştum da otuz sene önceden konuşulan?
Temcit pilavı, temcit pilavı gibi koy koy pişir, ısıt sür ortaya. Annemle beraber otuz sene, kırk sene önce yaşamışlar bir olay gelmiş onu bana anlatıyor da. Ya ben anlamıyorum. Ben soruyorum, soruma soruyla cevap veriyor.
E ben senin otuz sene önce
Yok çıkay, yok sen bizi rezil ettin, yok bu olaylar senin işinde, yok yok bilmem ne. Ya ben diyorum ki tamam Ahmet bunu böyle bir ifade vermiş olabilir. Ama şunu kabul etmiyorlar ki tamam Ahmet böyle bir ifade verdi ama tamam bir tek göstermiş hmm, yengemin atıldığı yeri. Ya bunun haricinde yengemin tutulduğu yeri yok, götürüldüğü araba yok, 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 yengemin tutulduğu yeri yok, götürüldüğü araba yok. Veya polisler buna illa sen göstereceksin demiyorlar. Veya polisler buna illa sen göstereceksin demiyorlar. Yengemin tutulduğu yeri yok, götürüldüğü araba yok. Veya polisler buna illa sen veya polisler buna illa sen göstereceksin demiyorlar. Şunu kabul etmiyorlar ki tamam Ahmet böyle bir ifade verdi ama tamam bir tek göstermiş hmm, yengemin atıldığı yeri. Ya bunun haricinde yengemin tutulduğu yeri yok, götürüldüğü araba yok. Şunu kabul etmiyorlar ki tamam Ahmet böyle bir ifade verdi ama tamam bir tek göstermiş hmm, yengemin atıldığı yeri. Ya bunun haricinde yengemin tutulduğu yeri yok, götürüldüğü araba yok. Ahmet diyor ki yemek götürdük. Ya yemek götürdüğünü diyen Ahmet niye yemeği nereye götürdüğünü polislere göstermiyor? Ahmet diyor ki yemek götürdük. Ya yemek götürdüğünü diyen Ahmet niye yemeği nereye götürdüğünü polislere göstermiyor? Veya polisler buna illa sen göstereceksin demiyorlar. Yengemin tutulduğu yeri veya polisler buna illa sen göstereceksin demiyorlar. Yengemin tutulduğu yeri yok. Götürüldüğü araba yok. Yengemin tutulduğu yeri yok. Götürüldüğü araba yok. Veya polisler buna illa sen göstereceksin demiyorlar. Göstereceksin demiyorlar. Akabinde ya bunlar şunu kabul etmiyor. Tamam Ahmet böyle bir ifade verdi. Cahildi, çocuktu, verdi. Cahildi, çocuktu, verdi. Bunların demesi lazım ki tamam Ahmet böyle bir ifade verdiyse ben Ahmet'in verdiği ifadeyi kabul etmiyorum. Ahmet her seferinde diyor ki polis baskısıyla verdim.
Aslında Ahmet ifadesinde şöyle söylüyor Mehmet Ali. <clears throat> Yemeği de ben götürdüm demiyor. Yemeği de Zehra'nın götürdüğünü yanlış hatırlamıyorsam söylüyor.
Bu.
Ve nereye götürdüğünü bilmediğini söylüyor.
E nereye götürüldü? Yani ya tamam.
Yani, e, ama tabii bunu işte diğer o kızı da sormaları lazımdı.
Ya yirmi sekiz.
Kaç yaşındasın şu anda? yirmi sekiz yaşında. Sen de o sırada yirmi bir yaşındasın.
Yani yok.
Askerden gel yani askerden gelmiştim yirmi üç yirmi dört yaşlarında falan.
Yani çok da büyük bir yaşta değilsin yani. Senin bir tane daha kardeşin var, abin var. Onun verdiği ifade yüzünden o çocuk diyor ki ben ömrümün sonuna kadar cezaevinde kalacağım diyor. Şimdi insanın elbette kardeşleri, ben birinin birinden değerli olduğunu düşünmüyorum. E ama bir tarafta yalan söyleyen kardeşin var. Bir tarafta onun yalanından dolayı ömür boyu cezaevine girecek bir kardeşin var. Sana onu koruyorsun demelerinin nedeni senin bu tarafta olman gerekmez mi? O yüzden sana sen koruyor musun diye soruyorlar.
Ya Müge Hanım ben taraf tutmadım ki. Ya ben biz buna cezaevinde olduğumuz süre zarfında bu işi bir şekilde halledeceğimizi yani ne yapabiliriz diye konuşuyorduk.
Hı?
Ama bunlar cezaevinden bir ayın sonunda farklı davranmaya başladılar. E çıktılar. E Trabzon'da kalıp
Hayır, ben sana şunu söyleyeceğim. Ahmet verdiği ifadede Hasan Şükrü değil de biz bunu Mehmet Ali ile yaptık deseydi.
Mesela
Mehmet Ali vardı yanımızda, Hasan Şükrü değil Mehmet Ali var deseydi. Ne olacaktı?
aklına gelen Mehmet Ali oldu.
Sen şimdi girecektin mesela bir ay sonra cezaevine. O zaman Ahmet'in tavrı nasıl olurdu? Bana onu söyle.
onu yaşamadığım için bir şey diyemeyeceğim.
Ama bir sırada Seyfettin bir ifade verdi. Ee, Ahmet'in cuma günü işlendi bu cinayet dediği gün. Seyfettin'in bir ifadesi var. Ee, Hasan Şükrü ile babam e, beni oradan şüpheli bir şekilde köye gönderdiler.
Yani onun da yaptığı bir hata var.
Annenin bir ifadesi var.
Yani onun da yaptığı bir hata var.
Annenin bir ifadesi var. Üçü de evde yoktular sabaha kadar. İşte yani şimdi başkalarının da ifadesi var yani bu konuda. Ben sana diyorum ki bu kadar hani aklı başında olduğunu söylüyorsun. Bir de geç onların tarafından bak. Onlar o eve nasıl gelsinler? Ben de gelmezdim. Çünkü şöyle gözüküyorlar. Annem, Hasan Şükrü açısından bakıyorum. Annem, Seyfettin, işte Ahmet hepsi bir olmuşlar ve beni suçlamışlar. E, cinayeti de ben işlemediğime göre ben daha nasıl gideyim onların evine?
Bu kadar karışıklıkta ben benim de bir yere kadar sınırım var Müge Hanım. Hiçbir şey diyecek daha değilim.
Ahmet bunu söylediği için hani Hasan Şükrü bu cinayeti işlemedi diyor. Babam da işlemedi diyor. Ahmet bunu söylediği için hani Hasan Şükrü bu cinayeti işlemedi diyor. Babam da işlemedi diyor. Babanı ya da Hasan Şükrü'yü sev ya da sevme. Onları bir kenara koy. Ahmet'in bu ifadesinden dolayı gerçek suçluların dışarıda olduğunu biliyorsun. Belki sen onlarla Akçaabat'ta kahvede oturup okey oynuyorsun. Belki sana merhaba diyor, selamünaleyküm diyor, sen aleyküm selam diyorsun.
Ne bileyim Müge Hanım, her şey olabilir.
Ortada da beraber yaşadığınız bir yengeniz var. Yani yengenizin kanı bu kadar ucuz mu?
Hayır.
Ahmet bunu söylediği için hani Hasan Şükrü bu cinayeti işlemedi diyor. Babam da işlemedi diyor.
Hayır.
E yani her şeyi bir kenara bırak.
Ama işte ben de
Yani şimdi biz diyelim ki sevmiyorsun babanı, girsin cezaevine. Tamam girsin de onun yerine girmesi gereken sokakta sana merhaba ediyor. Ne kadar acıklı.
ben onun girsin demiyorum ki Müge Hanım. Ben diyorum ki bunu tam olarak gerçekten kim yaptıysa o çıksın ortaya. Ben diyorum ki bunu tam olarak gerçekten kim yaptıysa o çıksın ortaya. Ben diyorum ki bunu tam olarak gerçekten kim yaptıysa o çıksın ortaya. Ben verdiğim ilk ifadede yengem kaybolmadan, kaybolduğu günün sabahında tartıştığımı zaten söyledim.
<clears throat> Mehmet Ali.
Ahmet ifadesinde Hasan Şükrü yerine seni söyleseydi. Annen de senin Mehmet Ali evde yok deseydi. Seyfettin de deseydi ki evet babamla ikisi gittiler. Beni de evden ee, çok ben şüphelendim. Beni de zorla köye gönderdiler deseydi. deseydi. Sen şu ifadelere bakıp derdin. Aa, demek ki
Tarafsız bir gözle.
Seyfettin, annem, Ahmet bunlar bir taraf. Çünkü ben işlememişim cinayeti. Kim işlemiş diye düşünürsün sen bu cinayeti o zaman? Delikanlı gibi söyle bana. Şimdi eğer annen, Seyfettin, Ahmet senin hakkında böyle söyleselerdi. Kim işlemiş olurdu? Sen de işlemedin ya cinayeti. Sana göre kim işlemiş olurdu?
Evet. Yani o an bunlardan şüphelenir miydim veya
Onlardan şüphelenirdin. Kimden şüpheleneceksin? Ben işlemediysem cinayeti. Üç kişi de beni şüpheli gösteriyorsa.
Müge Hanım da.
E kim o zaman işledi?
Müge Hanım işledi.
Ben değilim. Katil ben değilim.
<laughs>
Ama annem, öz annem, öz
diyecek bir şeyim yok ona Müge Hanım.
A- ağız birliği etmişçesine.
kardeşim, öz abim diyor ki böyle böyle ben şüphelendim, babamla onlar gitti. İfade çok açık, Seyfettin'in ifadesi. Annenin de ifadesi çok açık. Sen de cezaevine gideceksin ömür boyu. Ne düşünürsün abi? Yani bunu beş yaşındaki çocuğa da sorsam ben öldürmediysem o zaman onlar öldürdüler. Benim üzerime atıyorlar derim. Bunun yani başka bir açıklaması yok ki.
Bunlar da bunlar da aynı düşünüyor zaten şu anda.
Ama çok haklılar onlar öyle düşünme. Eğer cinayeti onlar işlemedilerse bunun, bunun düşünmelerinden daha başka bir şey olamaz yani.
Biz de diyoruz zaten, ben verdiğim ifadelerde de zaten savcının karşısına çıktığımızda bile yani belli oldu zaten, savcılığa kadar gittiğimiz zaman belli oldu Ahmet'in verdiği ifadeler üç aşağı beş yukarı. Ben savcının karşısında bile dedim abimin bu durumla ilgisi olamaz. Ha, savcının kendisine dedim bunu. Seyfettin abim de aynısını dedi.
Bağırmadan doğru konuşalım. Sen değilsin ki, dur.
Ha, ben senden konuşmuyorum. Müge Hanım.
Sen değilsin ki biz abime cezaevinde her şeyi hesap ettik. Sen abine cezaevinde ne dedin biliyor musun? Abinin şu kafasını sıfıra vurdu da şöyle sade tırnak yarasıydı. Dedin ki sen sana böyle yakışır.
Ha, buyur.
Öyle mi korudun abini?
Hadi şimdi yahu sizin şu anda Hasan Şükrü ile Ali Yaşar'ın o yanında olmanız gerekir. Sevgi olarak değil, adil olarak. Sevmezsin ama adil durursun. Herkes o zaman diyor ki Mehmet Ali ile Seyfettin mi işledi ki bu cinayeti? Ahmet de babasıyla Hasan Şükrü'nün üzerine attı başta. Şimdi sen başta iki kişiyi söyledin. Sonra iki kişi değil dedin. Çünkü bu sefer öyle bir onlar da sen kardeşisin, onların yanındasın, senin yanında durdukları müddetçe herkes de sanıyor ki onları korumak için onların üzerine attığın iftira.
Müge Hanım, ben, ben işe gidiyorsam yengem kaybolmamış gibi benim ismim veriliyse ve bu ifadelerin üstüne ilişki durumu katılıp da benim üstüme geliniyse
Ben de babamın adını veririm diyorsun.
Veririm.
Tamam, Hasan Şükrü'nün adını neden verdin?
Onu da veririm.
Neden?
Var mı bir diyeceğiniz? Onun da veririm. Onun da veririm. Niye? Bu işin içinde bir kadın vardı diyorsunuz da. Niye bahsetmediniz dediniz geçen? Ali Yaşar niye bahsetmedi bu kadından?
Bahsetmedi mi Müge Hanım?
Sus konuşma. He?
Gelmedi mi buraya kadın?
Hangi kadından?
Niye bahsetmedi?
Hangi kadından?
Bu olayın içinde olan kadından.
Hangisinden bahsediyorsun?
Ya çocuğu sahile bırakan
He.
Hı hı.
denildiği bir kadın var ortada, onu diyor.
Niye benim üstüme gelen ki gelinden bilmem nesi
Kim?
İşte o belli değil.
vardı, osu vardı, busu vardı. Beni ilgilendirir mi bu durum?
Yani çocuğu sahile bırakan biri var.
He? Beni ilgilendirir mi bu durum?
İfadede var ama belli değil.
Ya Ahmetciğim sen hala diyorsun ki neden benim üzerime gelindi diyorsun da yani yani neden üzerine gelindi?
Müge Hanım, kimse bir işi yapmamışsa kimse gidip de kendi ayağına ifade vermez.
Yani neden üzerine gelindi?
Müge Hanım, kimse bir işi yapmamışsa kimse gidip de kendi ayağına ifade vermez.